Hindistan'ın Kaşmir bölgesinden hepinize merhabalar. Arkadaşlarımız her perşembe motosiklet incelemesi yapıyorlarmış. Bu sefer de bizim Y B R'lere denk geldiler. <laughs>
Hı.
Geçen hafta Pakistan'da Özlem ve Ali'yi yakalamıştık. Şimdi Hindistan'da Kaşmir bölgesinde <laughs> Tuğçe ve Fatih'i yakaladık. Aslında yakaladık değil, özellikle böyle buluşmak istedik.
Güzel oldu.
Zorladık. Çok da güzel yerde denk geldik. İşte Fatih, Tuğçe herkes tanıyor zaten.
Evet.
İşte Y B R'leriyle dünya turu yapıyorlar, iki Y B R ile. Kameraya sığsın diye bir tanesini koyduk şimdi buraya.
Çünkü Y B R çok büyük bir motor.
Çok büyük sığmaz tabii ki.
Sokak aslında küçük değil.
<laughs> Tabii tabii Y B R'den dolayı çok heybetliymiş gerçekten.
Y B Ay, ay, ay.
<laughs> Fotoğraflarda gözüktüğü gibi değil.
<laughs>
Ne, ne anlatmak istersen Y B R ile ilgili, kaç yıl oldu başladı, kaç kilometre oldu, sadece onu söyle. Hatta şunu da vereyim.
Tamam. Ben şöyle alayım.
Direkt siz Tuğçe ile anlatın, motorun üzerine neler yaptınız, ettiniz.
Aynen. Aynen.
Gel biz de yer değişelim.
Şimdi şimdi e, motor Tuğçe'nin motoru olduğu için detayları o anlatsın. E, üze-, üzerinde birçok özelleştirme var. Klasik bir Y B R değil bu. E, ben şeyden bahsedeyim. Kaç kilometre yaptık, kaç aydır yoldayız falan. E, bugün itibariyle yirmi dördüncü ayımıza girdik. E, bu ayın sonunda iki seneyi doldurmuş olacağız. Bir, bir Ağustos iki bin on altıda çıkmıştık yola.
Süper.
E, motorlar on iki bin, on üç bin kilometredeydi. Bir tanesi on iki, birisi on üç bin kilometredeydi, on üç bin kilometredeydi. E, sıfırladık kilometreleri. Şimdi tekrardan saymaya başladı. E, sekiz bin oldu, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Türkiye'ye girdiğimizde yüz bin kilometreyi de tamamlamış olacağız. Yani turdaki yüz bin kilometreyi. Motor zaten kendisi kendi yüz binini tamamladı da biz turdaki kendi yüz binimizi de tamamlayacağız Türkiye'ye girdiğimizde. Güzel gidiyor. Çok büyük sorun çıkartmadı. Ee, motoruyla ilgili hiçbir sorun çıkartmadı zaten. Ufak tefek şeyler var. Hani crank rulmanı değiştirdik falan ama düşme kalkması da oldu. Öyle bir kırılan eden yeri de çok olmadı. Bir tek şu kafada bir, bir şeyler oldu. Onu Tuğçe anlatır. Güzel hikayeleri var o kafanın.
Çok zorlamayayım, ben elimde kalacak gibi.
Ee, zorlama, orada vida yok.
Şey yok, <laughs> yapışkanla duruyor.
<laughs> Orada duct tape var. Duct tape her turcunun dostu V D kırk'la beraber. Böyle çok memnunuz kendilerinden. Ee, her koşulda bizi sağ salim çıkardılar. Eve dönebileceğimizi hissettirdiler. Az kaldı. Umarım bundan sonra da sorun çıkartmaz. Ben mikrofonu Tuğçe'ye vereyim. Çünkü Tuğçe'nin anlatacakları vardır bu motorla ilgili eminim. Bayağı bir. Buyurun Tuğçe Hanım.
<laughs> Neler yaptın Tuğçe motora?
Başla önden arkaya doğru.
Ben, ben motora bir şey yapmadım. Başına ne geldiyse Fatih yüzünden geldi. Öncelikle bunu herkese söylemek isterim. Ee, mesela motosikletimin kafası Fatih yüzünden kırıldı. Çünkü Fransa'da bütün otoyol tabelaları parasız yollar mavi, işte paralı yollar yeşildi. Ya bütün Avrupa'da bu böyleydi.
Ters. Heh.
Fransa'da tersmiş. Fatih de önden otoyolu, e, <laughs> parasız yol sanarak girdi.
Parasız yol sandım.
Ben de arkasından gidiyordum. Dedi ki bariyer açılınca geçeceğiz. bir, iki, üç dedi. Bariyer açıldı. Fatih geçti. Ben geçerken bariyer düştü. Ve motorumun kafası daha yoldaki herhalde yirminci günümüzde falan kırıldı. Bir daha da hiç iflah olmadı. <laughs> Onun üzerine defalarca işte taş geldi, bir şeyler oldu filan.
Derken sağlam bir kafası kalmadı. En sonunda Amerika'da bu kovaları kesmiştik. Birisinde Let's do this yazıyor. Bizim de Alaska'ya gitmemize sebep olan bir mottomuz oldu aslında, slogan oldu.
Ee, slogan.
Evet, Fatih'te de kutunun geri kalan kısmı var kafasında.
Aslında bu kovayı anlatalım. Bu kova Amerika'da çok meşhur, bu meşhur bir kova. Amerika'nın Home Depot diye bir mağazası var. Bizim e, isim verebiliriz herhalde. Koçtaş, Bauhaus gibi.
Her türlü reklam var. Evet.
E, Amerikalılar her şeylerini şeyden alıyor. Home Depot'dan. Ev yapacaksa da tahtasını oradan alıyor. İşte barbeküsünü odun alacaksa da oradan alıyor. Öyle bir ortam var. Bu kovada bir dolara satılan çok meşhur bir kova. Turuncu böyle Home Depot'un şeyi var. Homer's five gallon e, All Purpose Bucket diye satılıyor. Her amaç için kullanılabilen bucket. Niye kafa için cam olmasın dedik biz motora. Madem all purpose'mış. Biz de bir tarafında Let's Do This yazıyordu. O kısmını kestik, Tuğçe'ye yapıştırdık. Sloganımız olsun dedik. Çünkü kararsız kalınca ona bakıyoruz. Let's do this diyoruz. Öyle devam ediyoruz. Benimkinde de şey var. E, o Homer e, simgesi var. Bir adam var işte kovalı mavalı. Onu da bütün Amerikalılar tanıyor. Aa, Home Depot kovası falan diyorlar böyle. Güzel bir diyalog başlatan detay oldu motorlarımızda.
Evet.
Başka ne yaptınız peki?
Ee, <laughs> oraya e, iyi niyetlerimizle dilek tuttuk.
Mesela şu çok güzel bir şey.
<laughs> Bir çaput mu denir ona artık, neyse. Bir bez bağladık çünkü e, iki motosikletin ön amortisör keçeleri patlamıştı. Soldaki yaklaşık herhalde yirmi bin kilometreden uzun süredir yok. Sağdaki yeni patladı, bir üç dört bin kilometre oldu. Fakat o frene akıtma olasılığı olduğu için oraya bir bez bağladık. Fatih'inki de aynı durumda.
Evet, işe yarıyor ama.
Evet, şimdilik frenle ilgili bir sıkıntımız yok çünkü buralarda keçe bulamadığımız için değiştiremedik. Onun dışında ne yaptık motorlara? Ee, mesela selemizi biraz daha konforlu hale getirebilmek için yolda bulduğumuz en ucuz sele kılıfını <laughs> aldık. Sele kılıfımız da çok kaliteli bir şey olmasa da en azından bir nebze daha ağrılarımızı, acılarımızı azalttı. Herhalde İstanbul'a kadar onunla gideceğiz.
Çantalar ne?
Çantalarımız Traxxas.
Oh, Kadir'in.
Kadir tabii abi. Kadir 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 çok çok baba bir adam ya.
Kadir'e selam.
Kadir'i çok seviyoruz biz. Çantalar acayip iyi iş çıkardı. Yani özellikle hani bu motor bir enduro motor değil. Bütün sarsıntıyı hem siz hem çantalar alıyor olduğu gibi. Amortisör denen bir şey yok zaten. Hani fark ettiyseniz zaten patlak keçeyle de sürülüyor. Bir farkı yok motorun normalinden. Ee, bu kadar titreşime, düşmeye, darbeye e, ufak tefek sorunlarımız var ama yani iki sene oldu. Yani iki sene boyunca Şili'de toprak yol gördük hep. Bolivya'da, Peru'da gördük. Kolombiya'da gördük. Buralarda çok gördük. Hep sarsıntı, hep kayalar. Hiç bana mısın demedi çantalar. Sadece şurada sağ çantayı ben bir kere motoru düşürdüğüm için iç taraftan çatlattım. Ama sağlam düşürdüm. Ee, o yüzden dışına şey sardık. Bir strapla sardık. Çanta demirine sabitledik çok oynamasın diye.
Gayet güzel gidiyor şu anda. Ee, çok memnunuz çantalardan. kırk beşer litre olmaları biraz motorun dengesini bozuyor ama o çantanın kabahati değil, bizim kabahatimiz tamamen. Ee, çantalardan memnunuz. Yani iyi bir seçim yapmışız. Özellikle güven, güvende kalabilmek için alüminyum çanta kullanmıştık. Ee, içimizi çok rahatlattı bu turda. Yani alüminyum çanta kullanıyor olmak. Başka Tuğçe, mesela şu koruma demirlerine neden bunları sardın? Ondan bahsedebilirsin. <laughs>
Motoruma renk katmaları için sarmıştım. Bir sebebi yok da İstanbul'dayken sarmıştım, e, yola çıkmadan önce.
Nerede sardın?
Aslında boyamak istemiştim demirleri ama fırsat olmamıştı. Ben de yün sardım.
Pek rengi kalmamış ama zaten.
<laughs> Pek rengi kalmadı. Belki yıkanınca biraz gözükür. <laughs>
Ee, bayağı naylon yün. Ee, ben bu kadar dayanacağını tahmin etmemiştim. Yani İstanbul'dan beri üzerinde motoru.
Evet.
İki sene o.
Evet.
Bir şey olursa ip diye kullanırsın işte. Yani mecbur kalırsan.
<laughs>
<laughs> Çok kötü değilmiş, evet.
Başka ne var bak anlatmak istediğimiz?
Başka neyimiz var?
Çantayı aslında çengel süper fikir.
Ee, evet.
Evet evet. Aa doğru, unuttuk onu.
Şurada arkadaki top case'imizin iki yanında da, e, askılıklar var. Tutacaklar diyelim. Onlara bazen motosiklet anahtarını, bazen kamp yaparken çöpümüzü, artık ne varsa kuruması gereken çamaşırlarımızı asıyoruz. <laughs> Güzel oldu, bayağı yardımcı oldu yani bunlar gerçekten. Onun dışında yan ayak, e, motosikletteki çantalar ve ağırlıktan dolayı motosikleti yan ayakta park ettiğimiz zaman birkaç defa düştü. Bay-, bayağı düştü.
Birkaç defa derken. <laughs> Bırakıyorsun motoru, kendi kendine düşüyor.
<laughs> Yani bizi evet akıllandıracak kadar düştü.
Günde birkaç defa. Evet.
E, o yüzden motorun yan ayağının altına kaynak yaptırmıştık. Fakat bir süre sonra o da yetmemeye başladı. Bu ikinci ya da üçüncü kaynağı sanırım.
İkinci kaynak.
Biraz fazla olmuş bu seferki. Her yere park edemiyoruz ama hesaplayarak park edince sıkıntı olmuyor. Onun dışında peglerimin üzerindeki, e, lastikler, o tutucular neyse artık adı. Orada da bir modifiyemiz oldu. E, hortum ve üzerinde şey, ne denir? Zımpara keçesi var.
Zım, şey, zımpara var.
Ayağımız kaymasın. Zımpara mı? Zımpara var. Evet, ayak kaymasın diye zımpara sarmıştık bir de üzerine. Onun dışında neyimiz var motosiklette?
Man-, manetinde bir modifikasyonum var.
Evet, düştüğünde ters dönmüştü manet öbür tarafa doğru. Zaten elimin boyu çok yetişmediğinden kaynaklı.
Elcik koruma niye yok? Ondan da bahsedelim, merak ettim.
E, bilmem. Şeylerimiz vardı aslında bizim.
Şimdi şöyle, e, biz, e, bu motorlarla hani zaten genelde asfalttan gideceğiz diye düşündüğümüz için bir elcik koruma böyle takmadık.
E, pardon.
Hani enduro motorlara takılan cinsten bir şey takmadık. Onun yerine abi motorun doğasına uygun, e, kurye tipi kılıf taktık.
Hı hı.
Fakat bu turda en medeni ülkelerde bile en çok sorulan şey şu oldu. Bunları nereden aldınız ya diye. Çünkü hep dağ başında denk geliyoruz böyle abilere. Motorla tura çıkmışlar.
Elleri donmuş, ıslanmış, eldivenler sırılsıklam. Biz böyle kupkuru çıkartıyoruz elimizi yazlık eldivenle içinden. O neopren kılıflar var ya.
Evet, ben de kullandım onu. Hatta altı doksanda kullandım.
Nefis.
Evet, yani hiçbir elcik ısıtma, elcik koruma, yani kışlık yani onun yanına gelemez yani hani.
Yani yok abi, aynen. Yok, gelemiyor. Müthiş bir modifikasyonu. Şimdi buralar sıcak olduğu için İstanbul'da bıraktık bunları. Biz Singapur'a motorları gönderdikten sonra biz Türkiye'ye bir uçmuştuk. Orada bıraktık. Bir kere ihtiyaç duyduk. Geçen gün çok yağmur yedik işte. Ellerimiz de üşüdü. Ama yani değmezmiş hakikaten taşımaya. Sadece bir gün için kullanacakmışız. Ee, onları böyle kullandık hep turda. O yüzden başka bir koruma yoktu üzerinde aslında. Şurada bir maskotumuz var bizim. Bu da Tuğçe'nin maskotu.
Yolda bulduk onu.
İki yıllık olduğu belli pislikten, <laughs>
Sahipsiz
Evet.
rengin solmasından.
kalmasın diye emniyet kemeri de var şöyle.
Evet.
<laughs> Bu şekilde.
Ya, yani gör-, gördüğünüz gibi motorda anlatacak çok fazla teknik detay yok. on buçuk beygir gücünde. Arka tekerlekte yer yer iki üç beygire kadar düşüyor. Ee, yükseklikle doğru orantılı olarak, ters orantılı olarak. Ee, o buçuk beygiri mutlaka söylüyoruz. Çünkü gerçekten bazen o buçuk beygire o kadar çok ihtiyaç duyuyoruz ki yolda. O çok önemli bizim için.
İstanbul'a geldiğinizde bir video konuş çekmiştik, konuşmuştuk lastiklerle ilgili.
Evet.
Anlas kullanmıştınız, onu da söyleyelim.
Hala Anlas var.
Hala var değil mi? Evet.
Bize yani Enver Bey sağ olsun şeye gelirken, e, Singapur'a biz uçakla gelirken boynumuza birer çift lastik astı. Biz birer çift lastikle geldik, e, Singapur'a.
Sağ olsun, evet.
Yani reklam yapmak için söylemiyorum. Y B R için sadece konuşacağım. Başka motorda test etmedim Anlas'ı. A-, ama inanılmaz memnunuz. Yani özellikle dört beş gün önce geçtiğimiz çamurlu rotada yani enduro motor kullanan arkadaşlardan hiç geri kalmadığımız gibi pek çok yerde de birçok, birçoğundan iyi geçtik yani. E, motor, bu lastik çok ağır balçık hariç ve kum hariç her koşulda Capra modeli, e, inanılmaz iyi iş çıkardı. Zaten asfaltta çok iyi viraj falan yapmayı da seviyoruz. Hani yokuş aşağı yol bulunca virajda biraz keyif de alıyoruz açıkçası. Ona da el veriyor. Frende falan hiç kaymıyor.
Ben de reklam yapayım. Anlas'la ilgili bir video çekmiştik. Onu da şuradan izleyebilirsiniz.
Evet, doğru. Doğru, o da var. Çok memnunuz lastiklerden. Bunlar üçüncü set kullandıklarımız. E, iki, iki set Avrupa ve Güney Amerika'da bitirdik. E, üçüncü seti Asya'da kullanmaya başladık. Türkiye'ye kadar gidecek görün-, göründüğü kadarıyla. Çok memnunuz lastiklerimizden.
Peki şey sorayım abi. Düşük bütçeli gezenler için Y B R'in alternatifi var mı sence? Yoksa bununla mı gitsinler dersin?
Abi şimdi gezmek dediğimiz hadise kişiden kişiye çok değişiyor açıkçası.
Hı hı. Sizin tarzınız gibi diyeyim. Hani vakti olan düşük bütçeli, hafif bir motor istese, basit motor istese.
Bizim tarzda şimdi yani sayı söylemekte sakınca yok diye düşünüyorum. Biz bunlara dört bin beş yüzer T L verdik. İkinci el aldık.
Hı hı.
dokuz bin T L'ye iki yüz ellilik bir şey bulabiliyorlarsa ama Japon olsun.
Hı hı.
Yani
Bölge itibariyle mi, sağlamlık itibariyle mi?
e, sağlamlık itibariyle.
Hı hı.
Çünkü vida eksiltmedi bu makineler.
Hı hı. Çok iyi.
Yani o kadar da zangırtıya bizim hatalarımız haricinde vida eksiltmedi. E, rulmanlar bir kere değişti. Yani tekerlek rulmanları yüz bin kilometreden bahsediyorum ve koşulları biliyorsunuz aşağı yukarı. Bu dayanıklılıkta bir iki yüz ellilik motor dokuz bin T L'ye iki motor bulabiliyorlarsa evet iki yüz ellilik alsınlar. Ama Bütçe öyle olunca gayet uygun. Birkaç modifikasyon var sö- e, şey yaptırabileceğim, arkadaşlara tavsiye edebileceğim. Onları yapsınlar. Ee, onun dışında bir şey yapmalarına gerek yok.
Nedir onlar? Söyle abi.
Özellikle şu yan ayak switch'i birçok arkadaş zaten iptal ediyor. Şurada yan ayağın altında bir switch var. İptal etmesinler. O önemli bir güvenlik e, unsuru.
Tabii.
Sadece onun altına ufak bir alüminyum olur, plastik, sert plastik olur, bir cover yapsınlar. Bir kapak gibi bir şey, hani bash plate değil, öyle enduro motorlardaki gibi motorun üzerinde kayabileceği bir plakaya değil de bir ufak onu koruyacak bir şey yapsınlar. Ee, o çok önemli. Çünkü bizde birkaç kere gitti o. Ee, başka modifikasyon olarak biz yaptık mesela. Ee, soket taktık.
Hı hı.
Bir on iki volt soket. Aküsü gayet iyi bu motorun. Ve en ufak e, azıcık şarjı olsa bile yeah yeah you can pass. Thank you. Çok az bir şarjla bile marş basıyor motor. Birçok şeyi de şarj ediyor. Gece bırakıyoruz mesela.
Hı hı.
İki tane işte intercom takıyoruz. Bazen telefon takıyoruz. İki motorda da var. İki çıkışlı adaptörü aldık. Güzel bir şey yapsınlar. Ee, şuradaki boşluğa şey taksınlar. Ee, bir şeyler şarj edecek. Ee, bir ortam yaratsınlar. Belki ufak bir kutu olabilir. Öyle bir şey yapabilirler. Arka çanta bizim top case demirimiz kırıldı bir iki kere titreşimden dolayı. Daha sağlam bir demirle değiştirebilirler ya da arka çanta taşımayabilirler.
Tuğçe, sana sorarak bitireyim. Ya bundan sonraki proje ne olacak? Aynı motorlar mı olacak? Başka yer mi olacak?
Yani hedef ilk olarak İstanbul'a başladığımız yere geri dönebilmek aynı motorlarla. Kırılsa bile yani artık bir şekilde eve dönecek bu motosikletler. Sonrası için açıkçası çok güzel planlarımız var. Çok da heyecanlıyız. Çünkü Y B R'den biraz sıkıldık. <laughs> Biraz daha kendini motosiklet olarak hissettiren daha güçlü bir motosikletle de gezmek, farklı rotaları deneyimlemek istiyoruz.
Bu bizim için yol arkadaşı oldu diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle diyebiliriz.
Peki satar mısınız? Bunu kalacak mı?
Kalır. Yani şöyle bir ederi var, yaklaşık tanesi yüz elli bin euro kadar. Hani yüz elli bin euro verene satabiliriz, hiç sıkıntı yok ama altına satmayız.
Alınabilir. Evet.
<laughs> Em, sonrası için dediğim gibi farklı projeler yapmayı çok istiyoruz. Hani bu sponsorluk mu olur artık, kendi paramızla mı olur bilmiyorum ama kendi paramızla olursa yakın zamanda olmayacağı kesin. Çünkü öyle bir <laughs> paramız kalmadı artık.
Bitirdiniz paraları tabii. Evet.
E, fakat heyecanlıyız ya, bakalım hep beraber göreceğiz neler olacağını.
Evet. Ben motorla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Bir sonraki tur motorla ilgili çok da soruyorlar bize, o yüzden söylemek istiyorum. Bu Y B R ile gezmek bize bir şey öğretti. Motor parmaklanabilmeli.
Hı hı.
Yani motorun orasını burasını kendiniz söküp takabilmelisiniz. İşte E, müdahale edebilmelisiniz. Çok ağır şeyler harici. Yolda kalmamanız lazım. Kendiniz yol kenarında çözebilmeniz lazım. Mesela aklımızda hep şey var. Eski bir X T altı yüzü toplamak var. Hani
Söyleme, zaten piyasada az var. <laughs> Şimdi gidiverecek motorlar.
ya ya ama işte o öyle kişiye göre bir şey. Yani kimisi de parası var adamın. E, K T M bin yüz doksanla gezebiliyor işte.
Tabii.
Yani K T M servisinden servisine tur, tur rotası yapıyor. Şimdi onu anlatmıyoruz zaten biz, hani öyle şey. Herkes zaten gitmez yani o şeye. Bizim açımızdan böyle bir şey öğretti bu motorlar bize. Bir sonraki turda yine basit, e, basit bir motor tercih edeceğiz.
Hı hı. İkimiz de, üçümüz de pardon, hatta dördümüz de bir ay sonra İstanbul'da olacağız.
Evet.
Umarım orada tekrar buluşuruz. Tekrar bir şey çekeriz.
Kesin.
Hatta beraber yol da yaparız inşallah.
Çok güzel olur. Kamp yaparız.
Çok çok kamp yapalım.
Ne? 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 Ne?
Kamp, kamp, kamp yaparız.
Kamp, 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 tamam. <laughs> Olur, kampta görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.